Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte matematik fasikülümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fasikülümüz yok. Bugün fasikülsüz bir şekilde dersimiz var. Şimdi ilk önce biz ne öğrenmiştik dün? Ön, üst, üstte, altta öğrenmiştik. Sağ ve solu öğrenmiştik. Hatta hatırlayalım. Sol ve sağı öğrenmiştik. Hatırlayalım. Burası sol. Burası sağydı. Elimizi kaldırıyorduk. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ diyorduk. Bugün de sayıları bir hatırlayalım o zaman. ona kadar sayılarımız vardı bizim. bir, iki, on parmağımıza kadar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onumuz vardı. Şunlar neydi bunlar? Şuradan topladık. Burası birler basamağıydı. Birler. Ben tahtada iyi yazamıyorum ama bunun adı birler. Şu birden dokuza kadarki sayılar bir. Birler. dokuzdan sonrası, yani dokuz parmağımızı açtıktan sonrakiler. Dur ben şu tebeşiri şuraya bırakayım. dokuzdan sonraki bütün, bir dakika ben şöyle yapsam. Heh. dokuzdan sonraki bütün sayılara biz onlar adını koyduk. Onlar dokuzdan sonra hepsi onlar. on bir, on iki, on üç, on dört. Buradaki bir, dokuzdan sonraki bir, yani buradaki bir aslında buradaki bir ama bu buradaki bir e, onlar basamağı görevini görüyor ve onluklar gibi gözüküyor. Şimdi biz bugün toplamayı öğreneceğiz. Fasiküle gerek yok arkadaşlar. Fasiküle gerek yok. Evet. Toplamanın asıl konusu bir artı bir. Yani bire artı bir. birin üstüne bir ekliyoruz. Yani saymada bakalım. bir, iki. birin üzerine bir tane daha bir ekliyoruz. Birden sonra sayı rakamında ne geliyorsa birden sonra birden sonra iki geliyor.
iki. Yani bir artı bir eşittir iki. Birden sonra iki geliyor, eşittir iki. Evet, iki artı iki eşittir kaç yapar? Sayalım bakalım. ikiden sonra üç. üçten sonra dört. Evet. üç ve dörtten sonra iki artı iki eşittir dört yapıyor. üç artı üç eşittir kaç yapıyor? Bakalım üçün üzerine sayalım. bir. Herkes on parmaklarını açtım. bir. on parmağım değil. Böyle yapsın. Sonra istediği yerinden bir. Pardon. dört. beş. altı. üç artı üç eşittir altı. Bunun kolay yolu üçer ritmik sayma ama biz daha üçer ritmik saymalara girmediğimiz için biz toplamayı normal bir şekilde öğreneceğiz. Biz toplamayı normal bir şekilde öğreneceğiz. Ve ben bir şey bir şey bakacağım da. Evet, dur. Evet, evet. Ben hemen şuradan tebeşirimin rengini değiştiriyorum. Çünkü dikkat çeken bir özellik olsun. Bu soru size gelsin. Pardon, dört artı dört artı dört eşittir. Kaç eder? dördün üzerine bakalım, dört sayalım. beş, bir, altı, iki, üç, dört, yedi, üç, sekiz, sekiz, dört. Demek ki bu ikisinin toplamı sekiz. Evet, mesela biz de videonun dördüncü dakikasındayız. dörtten sonra, evet dördüncü dakikasındayız arkadaşlar. Beşinci, altıncı dakikasındaymışız. O zaman altı artı altı, altı artı altı eşittir kaç yapar? Bu birazcık daha zor bir soru. Bunu parmaklarınızla bir hesaplayın bakalım. Veya benim şöyle bir şeyim var. Şöyle bir hesap makinesi var. Bu hesap makinesinden bakalım hesaplayalım.
Buraya sadece yazmamız gereken aynı soru. altı artı altı eşittir dediğimizde on iki. Nasıl on iki buldu? Hemen gösterelim. yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar hemen parmaklarımızı açalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki eşittir on iki cevabını buldu. Şimdi hesap makinesini evde olanlar bir hesap makinelerini alsınlar. Evet, hesap makinelerimizi alalım. Buraya istediğiniz soruyu yazın, cevabını verecektir. Mesela ben yazayım. yedi yüz seksen dokuz çarpı yedi yüz seksen dokuz eşittir dediğimde altı milyon, evet, çok büyük bir sayı birimi çıktı. altı milyarlara ulaştı. Yani o yüzden hesap makinesi bizim temelimiz olacak. Ondan sonra gitgide toplamaları pekiştirdikçe hesap makinelerimiz gitgide böyle yaygınlaşmadan finito olacak. O zaman süremizden bir de bir soru daha gelsin. yedi artı yedi, yedi artı yedi. Bir kaç yapar bakalım. Hesap makinelerimizi alıyoruz. İsteyen parmakları da yapabilir. Parmaklarımızla birer hesap makinesi görevi görebilir. Onuna kadar. Evet, bakalım yazalım. yedi artı yedi, yetmiş yedi yazdım. <laughs> Demek ki ben de öyle ben de yazamayabiliyormuşum arada. yedi. Evet, hemen sorumuzu çözelim. yedi artı yedi. İki bölümden sayılar almış. Bakın. Bunların iki tane bölümü var. Bunların bir tanesini arttırıyoruz. Burası on üç oluyor. Bunların bir tanesini daha arttırıyorsun. Burası on dört oluyor. Soru cevabımız on dört. Yani cevabımız on dört. Çünkü buradakilerden sadece iki tanesini arttırıyoruz. Evet. E, bir dakika. Hemen yeni bir sorumuz daha gelsin. Bu soru çok önemli bir soru. Arkadaşlar, hesap makinesi lütfen kullanmayın. Hesap makinesi lütfen kullanmayın.
Evet, eksi. Eksi ne demek? Eksi o eksilteceğimiz. Yani on parmağımızla eksiltelim bakalım. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Cevabımız on dört. on dört kalırmış. Hemen bir yeni bir dakika sorusu gelsin. Dakika sorusu dediğim dakikamızdan bakıp söylüyoruz sorumuzu. on artı on. Aa, kaç oluyor ki? Bakalım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi eşittir yirmi. Evet, eşittir yirmi etti. Evet. on bir artı on bir eşittir. İki yandan da bir, birer arttı. Yani diğer sorumuzun cevabı kaçtı? Onu da öyle bulacağım. on altı, on artı on eşittir yirmi ise diğer sağ yirminin üzerine iki ekleyeceğiz. yirmi iki. Cevap bu. Hemen yeni bir dakika sorusu gelsin. on bir artı on bir sorduk zaten biz. Hmm, ne sorabiliriz? Buldum. Evet. Yine zor bir soru gelsin. on beş. İlk önce buradaki onları toplayalım. Bunların hepsi birler birer. on. Onlar yirmi yapıyordu. Onların toplamı yirmi yapıyordu. Evet. Bunu öğrenmiştik. Onların toplamı yirmi yapıyordu. İki onun da toplamı yirmi ise yirminin üzerine beş ekleyelim. Kaç etti? yirmi beş. yirmi beşin üzerine bir beş daha ekleyelim. Etti otuz. Demek ki bu cevabın cevabı otuzmuş. Bu sorunun cevabı otuzmuş.
Evet. Hemen bir üstünde altında kavramına bir tekrar geri dönüş yapalım. Bakın bu benim elimde. Tahtadan üstünde mi altında mı? Evet, daha altında. Bakın tahta bundan daha küçük. Ben ise daha büyüğüm. <laughs> Ben tahtadan daha yükseğim. Peki ben tahtadan daha yüksek oluyorum. Ama bu tahtadan alçakta kalıyor. Şimdi göremeyebilirsiniz ama bu en aşağıda, bu yukarıda. Üstte yukarıda kavramına yeni bir örnek daha. Evet arkadaşlar, bugün toplamayı öğrendik ve çıkarmaya da birazcık ufak bir pratik giriş yaptık. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Merhabalar. Bay bay.